Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kolay maske dikimi yapacağız. Bunun için yıkanmış, ütülenmiş pamuklu bir kumaşa ihtiyacımız var. Bir servis tabağına ihtiyacımız var. Maske teli ve lastiğe ihtiyacımız var. Öncelikle kalıp için servis tabağımdan faydalanaraktan çizim kalemi çizdiğim yerden kesiyorum dairemi. Dairemizi kestik. Kestikten sonra ikiye katlıyorum. Tırnak ütüsüyle ortadan şu şekilde bir tırnak izi yapıyorum. İz yaptığım yerden makasımla kesiyorum. Tekrar bir daha katlıyorum. Dairemi 4 eşit parçaya bölmüş olacağım. 4 eşit parçaya böldükten sonra cetvelimden faydalanaraktan tam köşeden 90 dereceden 3 santim işaret alıyorum. Diğer taraftan da 3 santim işaretimi alıp çizimimi yapıyorum. 4 parça elde etmiş oldum. Parçaların yüzü yüzüne gelecek şekilde birbirine iğneliyorum. İğnelemeyi bitirdikten sonra makinemi alıyorum ve yarım santimden iki parçamı da dikeceğim. Diktiğim parçaları yüzü yüzüne gelecek şekilde dikiş payını birini sağa birini sola yatırıp iğne takıyorum. İğneledim. İğneli açık bırakacağım yere iğne takmadım. Şimdi makinede etrafını dikiyorum. Diktim. Çeviriyorum. Makasla köşelerini iyice itiyorum. Çevirdim. Çevirdikten sonra yapacağımız işlem burun telini takmak. Önce burun telimi ölçüyorum. 10 santim. Ben işaret alacağım. İğne takacağım. 5,5 santimden Burun telimi de içine yerleştirip dibe kadar iteceğim. Kaymasın diye iğneliyorum. Telimi yerleştirdim, iğneledim. Şimdi şu kısımdan önce bir kapama dikişini yapacağım. En son kapamayı da yapıyorum. Telimi yerleştirdim. Şu şekilde rahatlıkla. Alt açık kalan kısmı makinede dikmek için iğneliyorum. Lastikleri yerleştirebilmek için kanal yapmamız gerekiyor. Onun için de 1 santimden katlıyorum. İğnemi takıp her iki tarafa da makine dikişi geçeceğim. 25 santimden ölçü alıyorum. 2 tane lastik kesiyorum. Lastikler içinde yumuşak lastik tercih ederseniz bebe lastiği kulaklarınızda acımadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Lastiğimizi taktık, ütüsünü yaptık ve 3 boyutlu maskemiz hazır hale geldi. Yapanlara kolay gelsin.